Bursa Botanik Park. Her sabah gençlerle gelip burada güzel tefekkürü dersler yaptığımız, okumalar yaptığımız şu güzel mekandayız. Burada enteresan hatıralar yaşadık. Çok garip, çok düşündürücü hatıralar. Bunlardan bir tanesi de bir gün yine böyle okuma programına gelmişiz. Sabahları burada beraber gençlerle kitap okuyoruz. Ben de okudum, okudum, böyle dolaştım. Böyle bir bankta oturdum. Okurken baktım birisi böyle koşu yapıyor. Koştu, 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 geldi tam yanıma durdu. Bana dedi ki ne yapıyorsun dedi. Dedim kitap okuyorum. Yani neden okuyorsun bu kitapları dedi. Şaşırdım doğrusu. Hiç böyle bir tepki beklemiyordum. Neden okuyorsun deyince dedim bunlar Kur'an tefsirleri. Yaratılış gayemizi, dünyaya niçin gönderildiğimizi anlatan hakikatler bunlar. Kur'an'ın manaları falan deyince böyle bir alaylı bir gülmeyle güldü. <laughs> Dedi. Neymiş dedi yaratılış gayemiz dedi. Ne anlatıyor bu kitaplarda falan dedi. Ben de dünyaya dedim insan şu kainat kitabını okumak için gönderilmiş. Rabbini tanımak için gönderilmiş. Kulluk için gönderilmiş falan diye böyle söyleyince bu dedi dinsel bir bakış açısıyla dedi insanın hayat felsefesi olabilir. Siz dedi dünyaya dedi dinsel bir bakış açısından baktığınız için böyle görüyorsunuz falan dedi. Bu sizin görüşünüz dedi. Ama dedi benim sorduğum soru dedi neden dedi kendi şahsi görüşünüzü, kendi hayat felsefenizi insanlara empoze etmeye çalışıyorsunuz? Sizin hayattan beklentiniz bu olabilir. Siz dünyaya bunun için gönderildiğinizi, geldiğinizi zannediyor olabilirsiniz. Ve bunun için yaşıyor olabilirsiniz. Bu sizin hayat felsefeniz olabilir. Ama neden insanlara bunları anlatıp da insanları kendi fikirlerinize çağırıyorsunuz? Kendi doğrularınızı insanlara zorla empoze etmeye çalışıyorsunuz? Niye kendi hayat felsefenizi insanlara yerleştirmeye çalışıyorsunuz falan diye böyle baktım. Garip garip. Yani adam bizim niçin okuduğumuzu, nasıl okuduğumuzu, bu davayı nasıl ilerlettiğimizi falan hepsini biliyor gibi böyle sorular soruyor. <clears throat> Neden dedi yani? Niye ki? Herkesi kendi doğrularıyla baş başa bıraksanız olmaz mı? Herkesi kendi hayat felsefesiyle baş başa bıraksanız, herkes nasıl yaşamak istiyorsa bu hayatı öyle yaşasın. Niye kendi hayat felsefenizi insanlara empoze etmeye çalışıyorsunuz? Yani siz dinsel bir bakış açısıyla hayata bakabilirsiniz ama herkesin bakış açısı farklıdır. Herkesin hayattan beklentisi de farklıdır.
Neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Herkesi kendi doğrularıyla baş başa bıraksanız, özgür bıraksanız olmaz mı? Deyince dedim ki ya insan dedim bir makine, hem öyle bir makine ki bu makinenin mutlaka bir kullanma yolu, yöntemi, tarzı, şekli vardır yani. Nasıl yani dedi. Yani herkesin ayrı ayrı doğruları olmaz. Herkesin ayrı ayrı doğruları olmaz. Bu makine bir tane ise bu makinenin yapılış amacı, kullanılış amacı, bu makinenin doğruları da bir tanedir falan deyince nasıl yani dedi. Dedim ki ya farz et ki dedim şöyle 5-6 arkadaş beraber gidiyoruz. Botanik Park'ta yürürken tam dedim yolun kenarında bir tane makine gördük. Arkadaşlar hemen başladılar yorum yapmaya, tartışmaya başladılar. Biri dedi ki bu dedi çim biçme makinesidir dedi. Öteki dedi ki olur mu canım dedi ya. Bu dedi duvar delme makinesi dedi. Öbürü dedi bu asfalt kesme makinesi. Öteki dedi ki ya bu ağaç doğrama makinesi falan. Başladık tartışmaya. Öyle bir tartışma ilerledi ki herkes kendi doğrularını başkalarına kabul ettirmeye çalışıyor. Sonra arkadaşlardan bir tanesi dedi ki ya arkadaşlar niye tartışıyoruz ki? Niye birbirimizin kalbini kırıyoruz? Herkesi kendi doğrularıyla baş başa bıraksak, herkesi kendi yorumlarıyla, kendi hayat felsefesiyle baş başa bıraksak olmaz mı? Biraz demokratik olun. Herkesi kendi doğrularıyla baş başa bırakın desek olur mu dedim. Yani dedim adam alsa aynı makinayla duvar delmeye kalkışsa, öteki aynı makineyi alsa asfalt kesmeye kalkışsa, öteki aynı makineyle ağaç kesmeye kalksa, öteki aynı makineyle çim biçmeye kalkışsa olur mu dedim yani. Ne olur makina? Makinenin hoşafı çıkar, makine perişan olur, hurda olur, haş olur. Ha, öyleyse ne yapacağız? Ha, ne yapmamız lazım? Hemen, hemen aklımıza bir fikir geldi. Dedik ki madem yapan bilir, elbette bilen konuşur. Anahtar kelime bu. Madem yapan bilir, bir makineyi yapandan daha iyi bilen olur mu? Madem yapan bilir, elbette bilen konuşur. Önce ne yaptık? Önce makineyi aldık, inceledik. Kim yapmış? Üzerindeki markayı okuduk. Doğru fabrikanın yolunu tuttuk. Hangi mühendis tasarlamış bunu? Hangi usta yapmış? Gittik fabrikada.
Ustayı bulduk, mühendisi bulduk. Dedik ki ya arkadaş Allah aşkına tartışıp durduk biz. Birbirimizle tartıştık durduk. Sen şu makineyi ne için yaptın? Söyler misin Allah aşkına dedik. O kendi hayat felsefesini, kendi fikrini, kendi doğrularını söyledi. Bizim doğrular suya düştü. Madem yapan bilir, elbette bilen konuşur. O yapmış, o biliyor ve onun konuştuğunun üzerine söz olmaz. Öyleyse en basit bir makineyi bile niçin yapıldığını, niye tasarlandığını, değil mi? Neden bu makinenin imal edildiğini araştırırken formül bu. Madem yapan bilir, elbette bilen konuşur. Önce makineyi yapanı bulduk. Sonra da ona sorduk niçin yaptığını. Şimdi geldik yeryüzünün en mükemmel makinesi olan insana. İnsan muazzam bir makine. Öyleyse önce bu makinenin markasını okumamız lazım. Yapanı bilmemiz lazım. Sonra niçin yaptığını, niye yarattığını ona sormamız lazım. Şimdi herkesin hayattan bir beklentisi olabilir. Herkesin bir hayat felsefesi olabilir. Herkesin bir yaşam tarzı olabilir. Herkesin hayattan kendi beklentisiyle beraber benim hayatımdan, beni yaradanın beklentisi nedir? Onu merak etmem gerekmez mi? Yani siz fabrikada çalışıyorsunuz, sizin fabrikadan bir beklentiniz var. Ama asıl mesele fabrika sahibinin sizden beklentisidir. Onun için sizi işe almıştır. Onun için size maaş verir. Mevzu odur. Onun beklentisine cevap veremediğiniz andan itibaren kapı dışarı edilirsiniz. Hiçbir kıymet ifade edemezsiniz. Maaşınız kesilir. Öyleyse madem yapan bilir, elbette bilen konuşur. Bu insan makinasını kim yapmış? Böyle hayretle dinliyor. Hiç böyle bir cevap beklemiyordu ya. İnceleyeceğiz bu insan makinasını kimin yaptığını. Bir bakıyoruz ki nefes alıyoruz. Allah Allah, tam ciğerimiz havaya göre. Hava da tam ciğerimize göre. Öyleyse belli ki bu havayı yaratan kimse bu ciğerleri takan da odur. Gözlerimiz bütün renkleri algılayacak şekilde tasarlanmış. Yeryüzündeki bütün bu renkleri kim tasarladıysa bu gözleri buraya takan da odur.
Kulağımız bütün seslerin inceliklerini fark edecek şekilde yaratılmış. Öyleyse bütün sesleri yaratan kim ise bu kulağı takan da odur. Hayatımız, vücudumuz bütün kainattan süzülmüş. Dünyada ne kadar element varsa tamamı insanın vücudunda toplanmış. Adeta kainat ağacının meyvesi olacak şekilde tasarlanmış bu hayat. Öyleyse kainatın sahibi olamayan benim hayatımı yaratıp yaşatamaz. Öyleyse benim yaratıcım şu kainatın sahibidir. Şimdi bu makinenin sahibini, sanatkarını bulduk mu? Ustasını bulduk mu? Madem yapan bilir, elbette bilen konuşur. Ona soracağız. Beni niçin yarattı? Benden beklentisi nedir? Bu aleme beni niye gönderdi? Ona soracağız. O da gönderdiği kitaplarla, gönderdiği peygamberlerle bize yaratılış gayemizi ilan etmekle beraber bir de bizim fıtratımıza, yaratılışımıza da yazmış niçin dünyaya gönderildiğimizi. Böyle anlatıyorum. Dedi ki, tamam öyleyse dedi. Yaratıcı dedi, bizim niçin yaratıldığımız konusunda ne diyor? Madem yapan bilir, elbette bilen konuşur dedik ya. Ne diyor öyleyse dedi. Niçin gönderilmişiz biz dünyaya? Niçin gönderilmişiz biz dünyaya? Niye geldik dünyaya? Nedir, niçin yaşıyoruz falan deyince, biz dedim kainat kitabını okumak için gönderilmişiz. Böyle deyince bir kahkaha daha attı. Ya dedi, halüsinasyon mu görüyorsunuz dedi. Ne kitabı dedi. Yani şu alemi, doğayı, tabiatı dedi, kitap şeklinde mi görüyorsunuz dedi. Ben de dedim ki, kitap nedir dedi. Bir manayı ifade eden yazı değil mi? Bu yazıların hangi alfabeyle yazıldığının önemi var mı? Kimisi resim alfabesiyle yazar, kimisi Çin alfabesiyle yazar, kimisi karakterle yazar, kimisi isimlerini yazar, kimi de cisimlerini yazar. Şimdi eşyanın resimlerini yazmak, yan yana dizmek bir alfabede, eşyanın, mahlukatın kendilerini şu kainata yan yana dizmek bir alfabe değil mi? Bu bir kitap değil mi? Sana soruyorum dedim. Böyle bakıyor. Şaşkına döndü. <laughs> Şimdi o ne bekliyordu? Ya işte birkaç ayet hadis söyleyecek. Ben de onları inkar edeceğim, kurtulacağım bekliyordu. Ama ayetlerin, hadislerin manalarına, hakikatlarına, ispatlarına muhatap olunca bir anda şaşkına döndü. Mesela dedim, insan vücudunu inceleyen tıp kitapları var. Kütüphaneler dolusu tıp kitapları var.
Bütün dünyadaki tıp kitaplarını toplasanız, Bursa'ya doldursanız Bursa şehrini doldurur mu? Evet, doldurur. Bursa'yı kütüphane yapsak dünyadaki bütün tıp kitapları sığmaz belki de. Soruyorum sana dedim. Bütün dünyadaki tıp kitapları, kütüphaneler dolusu kitaplar hangi kitaptan yazıldı? Bu insan vücudunu inceleyerek yazılmadı mı? Bu kitaptan yazıldı. Birisi benim kitabımdan bir özet yazsa, bir kitap yazsa, bir çıkarım yapsa, kendi yazdığına kitap deyip benim yazdığımı inkar etmeye kalkışsa, kendi kendini inkar etmiş olmaz mı? Yani şu kainatın kitap olduğunu, şu insanın kitap olduğunu inkar etmek, insan vücudunu inceleyerek yazılan bütün kütüphaneleri, bütün kitapları inkar etmek değil midir? Mesela dedim, arı hakkında yazılmış kütüphaneler dolusu kitaplar var. Bu kitapların tamamı arı kitabından yazıldı. Hepsinin kitap olduğunu kabul edip de arının kitap olduğunu inkar etmek mümkün olur mu? Ha, öyleyse kainat bir kitaptır. Şimdi geldik, bakın insanın yaratılış gayesini ancak yaratanın belirlediğini, sonra şu kainat bir kitap olarak yazılıp dizildiğini, şimdi geldik bu kitabın muhatabı kim? Dedim ki, şöyle dedim, dağda gezerken bir koyun sürüsünün içinde bir kitap bulsan yerde, bu kitabı hangi koyun düşürdü mü dersin, yoksa hangi çoban düşürdü mü dersin? Durdu. Tabii ki dedi, hangi çoban düşürdü derim. Neden, niye? Niye ki yani? Şu koyun düşürmüş olamaz mı? O kitaba şuurlu bir muhatap ararım. Bu olsa olsa şuurlu bir muhatabın kitabıdır. Ona aittir. Çünkü kitap koyuna ait olamaz. Şuursuz bir muhatabı olamaz. Şimdi madem şu kainat bir kitap olarak yazılmış, envai çeşit güzelliklerle donatılmış, öyleyse bu kitabın da şuurlu bir muhatabı olması lazım. Soruyorum sana dedim. Kainattaki bütün güzellikleri, renkleri, incelikleri, mükemmellikleri, yaratılışı görüp, tadıp, anlayıp, tartabilecek akıl, zeka, istidat, kabiliyet insandan başka kimde var? İnsandan başka hangi mahluk bu kainat kitabını okumak için, bu kainat kitabının sahibini tanımak için yaratılmış, gönderilmiş olabilir? Söyler misin deyince böyle birden şaşkına döndü. Dedi, aynı böyle bu ifadeyi kullandı. Hiç böyle bir cevap beklemiyordum dedi. Doğrusu çok şaşırdım dedi. Ve şu mekanda kendi itiraf ederek teslim oldu.
Kendisini ateist olarak ifade eden, insanın yaratılış gayesine inanmayan, Yaradan'ı kabul etmeyen bir zihin, bir fikir nasıl teslim oldu gözlerimizle gördük elhamdülillah şu Kur'an hakikatlarının neticesinde.